Güzel havada on beş tatili değerlendirdiği için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize buradan kalpler gönderiyorum. Kim yaptıysa bunu çok güzel yapmış.
Daha önce görmediğim hayvanları gördüm burada ve çok eğlenceliydi benim için. Selçuk Belediye Başkanı ve Selçuk Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Çocuklar çok eğlendiler. Bir sürü hayvanları gördüler burada. Onlar için büyük bir fırsattı. Bu fırsatı onlara sağlayan Efes Selçuk Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Ben burada yaşarım.
Beğendim ben buraya. Filiz Başkan'a çok teşekkürler diyorum.
on beş tatilde bu imkanları sunan belediyemiz için çok teşekkür ediyorum.
Bugün Sasalı'ya geldik. Çok güzel geçti. En güzeli bence deve kuşuydu.
Güzel bir yarı yıl tatili hediyesi oldu. Başkanımıza ve emek veren herkese teşekkürler.